Çalışılır mı? Anne ödevlerimi yapmam lazım, çalışıyorum. Bu böyle vallahi Nermin. Kafasını kaldırmıyor defterden kitaptan. Profesör olacak kesin. Öyle şeyler konuşuyor ki babası anlıyor. Bir de işte bir de evlilik sormayın. Geçen her günde bana çilek resmi yapmış. Görmeniz gerekir. Resim kine resim. Mesela abisine resim yapmış. Ama görün. Bunun eli yaptığı resmen çok güzel çiziyor. Yazsın elli gibi maşallah. Pıh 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 maşallah. Pıh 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 maşallah. Anne yeter kesin teşekkür ederim. Ya işte böyle.
Haklıymışsın. Hiç böyle düşünmemiştim. Senin de işin zor.
Ya durma dur durma. Ha dur olur ya. Sizlere abartmaz konuştum. Böyle böyle bunlar daha kolay.
Buradayım. Vay. Yarım saat etmene izin verdiler mi?
Nerede? Herkes arasında. Zaten benim de yalnız kalmam gerekiyor değil mi? Neyse.
Ya, şöyle gazoz içelim mi? İçelim.
Bak, ablaya gelmek üzereyim.
Aa, tam hayallerimdeki gibi.
Bizler odamıza gideriz artık gazoz. Hem de
Olur. Bir şey soracağım. Ayşe kim?
Maşallah.
Aha.
Hey, la gitme, ben de seni İki dakika dur da beraber gidelim.
İsterseniz mikrofonsuz çalışalım tamamen. Çünkü hiç duyuyorum, duyamadım. Cızırtı duyduk sadece.
Bak ötüyor onlar birbirine yakın yani.
Ben de hakikaten ilk kez mikrofonu çalışıyorum. Ötüyor demek bunlar. Öyle mi oluyor?
Siz bilirsiniz, ister mikrofonu çalışın, ister
Böyle olacaksa mikrofonla çalışmayalım diyor.
Doğru mu?
Çektin mi lan?
Manyak oğlum manyak.
Yemin et. Her karesi.
Deniz ablayı göstereyim.
Vallahi Deniz abla.
Vallahi.
Vallahi Rabbim. Buna çok ya.
Peşinden kaçar.
Niye kalktınız ki?
Herkes
Kanka gel hemen gidelim Deniz abla fotoğraf çeker misin, video çek o sırada.
Sen videomuzu çek, ben yanına gideyim.
Sen çek.
Allah için bak, Allah için diyeyim, Allah için.
Daha sen çek sonra ben çek.
İki saat. İki saattir çek. İki saattir çekim.
Aa yavaş.
Konuşuyor mu?
Ali. Tamam. Ali geç ya şu.
Şurayı bir boşaltın mı?
Eyvallah ortak.
Çektin mi?
He.
Hani bakayım hele.
Video oğlum, video daha. Video daha.
Daha video da mı? Ya ben sana dedim fotoğraf çek, bir bakayım hele ya.
Bir şey olmaz. Oğlum video olsun salak.
Getir video da çekeyim.
Video canlı canlı hareket.
Videoda.
Hiç elleme ha, devam etsin. Gel ben yanına gideyim, ben çek.
Hoppalas girdi.
Bana mı? Niye? Niye?
Hayır, on beş dakika.